Aya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Ez-Zariyat Suresi 36 ile 60 ayet Bölüm 351 Ez-Zariyat 36. Zaten orada Müslümanlardan, bir ev halkından başka kimse bulmadık. 37. Acı azaptan korkanlar için orada bir işaret bıraktık. 38. Musa'da da ibretler vardır. Onu apaçık bir delil ile Firavun'a göndermiştik. 39. Firavun ordusuyla birlikte yüz çevirmiş, o, bir büyücüdür veya bir delidir, demişti. 40. Nihayet onu da ordularını da yakalayıp denize attık, bu sırada kendini kınayıp duruyordu. 41. Ad kavminde de ibretler vardır. Onlara kasıp kavuran rüzgarı göndermiştik. 42. Üzerinden geçtiği şeyi canlı bırakmıyor, onu kül edip savuruyordu. 43. Semud kavminde de ibretler vardır. Onlara, bir süreye kadar faydalanın, denmişti. 44. Rablerinin emrine karşı geldiler. Bu yüzden, bakıp dururlarken onları yıldırım çarpıverdi. 45. Ayağa kalkacak güçleri kalmamış, yardım edenleri de olmamıştı. 46. Bunlardan önce